Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte her evde lezzetle yenilen bir mercimek köftesi yapmak istiyorum. Bunun için malzemelerimiz, benim köy mercimeğim var, onu kullanıyorum ve esmer bulgur kullanıyorum. Ölçülerim aynı, birer bardak. Fakat ben e, biraz daha mercimek tadının daha iyi yoğun olmasını istediğim için şöyle biraz arttırabiliyorum ama isteyen arttırmayabilir. Böyle biber salçam var. Baharatlarım var. Isot biberim, kırmızı biberim, karabiberim, tuzum. Baharatlar da yine arzuya göre değişkenlik gösterebilir. Herkes kendi ağız lezzetine göre arttırabilir, eksiltebilir. Burada ince ince kıyılmış taze soğanımız, dereotumuz, maydanozumuz, bir diş sarımsağımız var. Ayrıca küçük küp küp doğranmış irice bir soğanım var. Bunu da sıvı yağla beraber şöyle bir kavurtup yoğurma işleminde kullanacağım. Şimdi sırasıyla yapım aşamasına geçelim. Tenceremize almış olduğumuz mercimeklerimizi önce bir yıkadık. Arkasından aynı mercimek ölçüsünde iki bardak su ilave ediyorum. Bir ölçüye iki ölçü. Kalan su böyle e, haşlandıktan sonraki kıvamında bu bulguru da ona ilave edeceğim için bu şekilde ben iki ölçü olarak kullanıyorum. Şimdi tenceremizi ocağımıza alalım, pişirmeye bırakalım. Yaklaşık on dakika içinde mercimeğimiz haşlanacaktır. Arkadaşlar bu arada mercimeğim haşlanırken ben soğanı kavurayım. Şöyle sıvı yağımı alıyorum. Soğanı zeytinyağında şöyle kavurduktan sonra en sonunda biraz da tereyağı atmak istiyorum. Lezzeti daha güzel oluyor. Arzu eden kullanabilir, arzu etmeyen kullanmayabilir. Küp küp kesmiş olduğum soğanlarımı alıyorum tavama. Şimdi bunu da kavuralım. Evet arkadaşlar, mercimeğim böyle haşlandı. Hafif sulu kaldı. Şimdi bu hafif sulu kalan mercimeğimin içine bulgurumu atıyorum. Bulgurun içinde şöyle yumuşamasını, iyice suyunu çekmesini bekleyeceğim. Kapağını kapatacağım. Dinlenmeye alacağım. Mercimek ve bulgur dinlendikten sonra şöyle güzel bir özleştiler. Gayet güzel, macun gibi oldu. Şimdi buna kavurmuş olduğum soğan salça karışımını ilave ediyorum. Sıcak sıcak.
Önce şöyle kaşıkla yedireyim çünkü çok sıcak. Mercimekle bulgurumuzu şöyle iyice özleştirdikten sonra yağını, salçasını kattık. Bakın gayet güzel özleşti. Şimdi sırasıyla yeşilliklerimizi katalım. Birlikte yoğuralım. Şurada sarımsak rendem var. Onu katıyorum. Maydanozum, soğanım, dereotum. Tüm malzemelerimizi iyice harcımızı yedirelim. Birlikte özleşsin. Arkasından da şöyle yarım limonum var. Onu da ilave edeceğim. Yeşilliklerimle beraber baharatlarımı da şöyle bir gezdiriyorum. Tüm malzemeler karıştı. Şöyle yoğun, güzel, kıvamlı bir köfte elde etmiş olduk. Şimdi onları şöyle köfte şeklinde hazırlayıp tabağımıza yerleştirelim. Evet, tabağımızı hazırladık. Şöyle limonlarımızı da ekleyelim. Şuraya da bir tane koyalım. Evet, mercimek köftemiz hazır. Şöyle göstereyim. İlla döndüreceğim böyle. Şurada şu kalmış, bunu da alalım. Evet arkadaşlar, denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Afiyet olsun. Afiyetle kalın inşallah. Hoşça kalın.